Muhammed.
Hı?
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Elindeki ne bakalım?
Polis kartı.
Öyle mi? Ne oldun? Polis memuru mu oldun?
Evet.
Seni polis memuru mu yaptılar?
Evet.
Artık hatalılara hemen şey yaparsın, uyarıyı çekersin. Çek bakayım uyarıyı.
Evet
Demek sana polis amcalar görev verdi. Çok fiyakalı olmuşsun.
Evet.
Ay güzelmiş. Elif'e ne yapmışlar?
Elif'e de oyuncak vermişler.
Oyuncak mı verdiler?
Evet.
Elif, kaptın mı oyuncağı anneciğim?
Hı hı.
Çok şanslısınız. Senin araban, onun da bebeği. Çal bir daha bakayım. Aferin oğluma. <laughs> Hadi herkese görüşürüz de. Ben artık polis oldum de.
Görüşürüz. Ben artık polis oldum.